Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hollanda'da ev kiralama süreçlerini konuşacağız. Bu aslında çok uzun zaman önce, yaklaşık üç yıl falan önce çektiğim bir videoydu. Onu şuraya koyuyorum. Tabii ki bazı oradaki bilgiler değişti, artık güncelliğini yitirdi ve yeni yeni e, hükümetin yeni yeni politikaları var burada kiralık evlerle ilgili. Biraz onları anlatıyor olacağım. E, şimdi başlayalım. İlk olarak bildiğiniz gibi Hollanda'da kiralık ev bulmak bir kısır döngü haline gelmiş durumda. Evlerin fiyatları çok yüksek. Parayı da geçiyorum, bulmak çok zor. Şimdi burada hani nelerin olması bekleniyor ve bu krize nasıl çözüm bulabilirizden birazcık bahsetmeye çalışacağım. Önceki videomda zaten hani ev arama süreçlerinden, işte oradaki sözleşmenin nasıl inceleneceğinden, maaş kriterlerinden vesaire bahsettim. Burada onlardan çok daha kısa kısa geçeceğim ve genel olarak nasıl ev bulacağız ya, bu çözümü nasıl sağlayacağız ve nelerin değişmesi bekleniyor, bunları konuşuyor olacağım. Şimdi ilk olarak e, Hollanda'daki kiralık ev fiyatlarının iki bin yirmi dört ve yirmi üç yıllarında yaklaşık böyle yüzde sekiz on gibi arttığını biliyoruz. Yani burada ciddi bir zaten kira artışı var. Bu kira artışının da bizlere yansıması olarak burada hani stüdyo dairelerin bile özellikle hani Randstad bölgesinde, Randstad dediğim bölgede Amsterdam, Utrecht gibi olan o üçgen. E, o bölgede e, stüdyo dairelerin bile bin beş yüz eurolara dayandığını biliyoruz. Daha böyle hani bir ailenin yaşayacağı e, birazcık daha eli yüzü düzgün bir ev dediğinizde kira zaten iki bin euroya falan çıkıyor. Bu çok büyük bir para. Hollanda'daki ortalama gelir üç bin euro civarı gözüküyor. E, haliyle de hani zaten üç bin euro kazanan ortalama bir insan iki bin eurosunu kiraya veremeyecektir. Yani bunun için dışında daha sağlık sigortası ödeyecek, alışveriş yapacak, yaşayacak bilmem ne. Haliyle kira fiyatları zaten yüksek. Ama tek sorun bu değil. O parayı verseniz de ev bulamıyorsunuz. Şimdi birazcık daha bunu konuşacağız zaten aslında. Şimdi burada e, evlere baktığımız, kiralık ev için baktığımız aslında Pararius ve Funda'yı zaten biliyorsunuz. Onun önceki videolarımda da hep söylemiştim. Pararius'ta daha çok kiralık seçenek oluyor genellikle. Funda'da daha çok e, ev alacağınız zaman daha aktif kullanabiliyor oluyorsunuz. Ama bunların yanında artık daha yine popülerleşen ve bizim geldiğimiz senelerde bu kadar da bilinmeyen Huurwoningen diye başka bir site var. Bu zaten adı üstünde Huur olduğu için yani sadece kiralama üzerine, yaşam alanı kiralamak üzerine bir web sitesi. Bunların hepsini aşağı koymuş oluyorum bu arada. Ee, orası zaten sadece kiralama üzerine yoğunlaştı. Kiralama da böyle ciddi bir problem olduğu için. Buradaki o hem Huurwoningen hem de e, Pararius mahalleyle ilgili analizler, size bildirimler vesaire de yapıyor. Buradaki e, bu e, mahalle analizleri de aslında kıymetli. Çünkü belli bir kesimin kalifiye göçmen olduğunu ve hani kiranın dışında oradaki okullar nasıl, işte hayat koşulları nasıl, yani suç oranları nasıl falan gibi başka şeylere baktığını da biliyorum. Bununla ilgili başka bir web sitesi de var bu arada. E, onu da aşağı koyacağım. Bütün mahalleleri tek tek ya da işte illeri tek tek aratabileceğiniz ve e, oradaki suç oranlarını, yaşayan popülasyonun ortalama gelirlerini vesaire söyleyen başka bir web sitesi daha var. Bunu zaten ayrıca yapmanızı öneririm. E, bu web siteleri tabii ki bu mahalle analizi vesaire sunmasıyla öne çıkıyor. Funda da işin gerisinde kalmamak için başka bir yaklaşım getirdi ve hızlı başvuru koyuyor bazı ilanlarına artık. Bu da şu demek, yani eve e, Normalde mail atıyoruz bir evi beğendiğimizde ya da işte emlakçısı varsa emlakçısını arıyoruz, randevu alıyoruz falan filan gibi. Artık buradaki o yarıştan öne çıkabilmek için hızlı başvuruyla evi hiç görmeden bile sadece fotoğraflarını görerek bir teklifte bulunmanızın önü açılıyor bazı teklifte. Ee, bazı evlerde. Her zaman bu olan bir şey değil bu arada. Evin çok talebinin olacağı varsayılıyorsa ve artık hani bazen kişiler yıldığı için hani gidip görmeye ihtiyaç da duymadan fotoğrafları güzelse direkt teklif verip alayım bitsin falan gibi bakıyor. Ee, burada o yüzden e, böyle bir hızlı başvuru metodu da aslında açıldı. Şunu da daha önce söylemiştim, tekrar hatırlatmak isterim. Hollanda'da kiralık evlere de üzerine teklif verilebilir. Bu zaten kendi başına sizi öne çıkaracak bir şey. İlanda bin iki yüz euro, bin beş yüz euro olarak gördüğünüz bir evin, atıyorum işte bin beş yüz euroluk teklifini zaten bin altı yüz euro olarak gönderebilirsiniz. Bunun önünde hiçbir engel yok. E, bu zaten sizi öne çıkaracak bir şeydir. Kiralıklarda her zaman olmaz. Yani o gördüğünüz fiyata da e, evi kiralayabilirsiniz ama öne çıkmak istiyorsanız üzerine teklif vermeniz zaten mümkün. Yine e, daha kolay ev bulabilmek için yapabileceğiniz başka bir şey ise e, bana kalırsa bölgenizdeki emlakçılara kayıt olmak. Yani hani hangi bölgede ev bakıyorsanız bence oranın işte mahallesinde ya da işte Google Maps'inde nasıl isterseniz bir gezinin. Oradaki lokal e, emlakçılar neyse onların web sitelerine kayıt olun ve onlara bildirim ya da mail atın. Ben şu koşullarda bir ev arıyorum, çıkınca bana haber verebilir misiniz diye ya da atıyorum web sitenize koyuyor musunuz, bakabilir miyim diye. Çünkü bazı e, emlakçılar kendilerindeki o opsiyonları değerlendirebilmek için bu büyük sitelere ilanları birkaç gün sonra koyuyor ve bazı evler o birkaç gün içinde zaten gidiyor. Yani siz hiç görmemiş oluyorsunuz büyük siteden takip eden kişi olarak. Bu nedenle lokal emlakçılar bence hala önemli. Onlarla iletişimde kalmak önemli. Bölgeyi tabii ki geniş tutabildiğiniz kadar geniş tutun. Hollanda'da ulaşım aslında oldukça geniş ve Hollanda yani e, genel olarak küçük bir ülke. E, ve özellikle de araç fiyatlarının da oldukça uygun olduğunu düşünürsek yani dünyanın sonu değil birazcık uzaklaşmış olmanız. Birazcık daha bölgeyi geniş tutarak da tabii ki çözüm bulabilirsiniz. Bunun dışında e, eğer evcil hayvanınız varsa mutlaka depozito, iki depozito vermeyi kendiniz teklif etmenizi öneririm evi tutabilmek için. E, bunlar böyle küçük küçük yaklaşımlar. E, evler için çok belirleyici olan başka bir konuda enerji etiketi. Enerji etiketi çok kötü olan bir ev tutmanızı önermem normalde ama çok çaresizseniz enerji etiketi kötü olanlar sizin için belki bir avantaja dönüşebilir. Çünkü normalde Hollandalıların tercih etmeyeceği bir şey. Enerji faturasını çok ödersiniz çünkü. Ama normal şartlarda hani artık bulamıyorum, çaresizim derseniz bunları kriter olarak yine alabilirsiniz. Bir başka önemli konu da daha böyle hani oda bakan, stüdyo daire bakan insanlar için söylüyorum. Bunlar için zaten kamer nokta net diye, yani oda nokta net <laughs> Türkçesi, e, ayrı bir web sitesi zaten var. Burada da şuna dikkat edilmesi önemli. Biz Türk vatandaşı olduğumuz için burada B S N vesaire aldığımız için e, bizim bir adres kaydına ihtiyacımız var. Burada da bazen evler çok uygun ya da güzel olabiliyor ama adres kaydı için uygun olamayabiliyor. Burada neyi kastediyorum? Diyelim ki benim bir tane evim var, işte yüz metrekare. Ben bunun bir odasını bir öğrenciye kiralıyorum ama evde zaten ben ve ailem kayıtlıyız.
O evde yaşıyor gözüküyoruz. Belediyeye gittiğinizde o bir tane odada kalan kişiyi belediye kaydetmiyor. Bu evde zaten bir aile yaşadığı için. Ya da bazen bazı kişiler işte e, mortgage alırken daha düşük faizle alabilmek için evi kendileri yaşayacakmış gibi alıyor ve oraya kendilerini kaydettiriyor ama yaşamıyorlar. Çünkü atıyorum A B pasaportu var zaten, ülkesine gidiyor yılda sekiz ay, başka bir yere gidiyor bilmem ne. Orayı kiralamaya çalıştığında oraya adres kaydı yapılamıyor. Çünkü orada zaten yaşayan biri var gözüküyor. Yine benzer şekilde diyelim ki bir tane stüdyo daire buldunuz. İşte orada açıklamada diyor ki bu evde bir iki kişi yaşayabilir. Ama siz dediniz ki ben burayı tutayım, sonra içine gideyim yedi kişi yaşayayım. Benim için okey ama belediye kaydı yapamazsınız. Çünkü belediye tarafında evin zaten metrekaresiyle kaydolacak kişinin uyumsuz olduğunu size söyler ve kaydınızı almaz. Haliyle de bunlar da bence çok önemli. Özellikle de işte böyle Kamernet'ten, Facebook'tan vesaire böyle bir fırsat gördüğünüzü düşünüyorsanız, işte yakınındaki ev iki bin euro, benim baktığım bin üç yüz euro falan gibi şeyler, mutlaka kayıt olup olamayacağınızı sorun. Büyük ihtimalle kayıt olamıyorsunuzdur zaten. Çünkü bu çok ciddi bir eksi zaten o ev için. Ee, burada o eve zaten biri kayıtlıysa size sözleşme vesaire yapmaları da imkansız hale geliyor. Yani iş tamamen legallikten çıktığı için bunu zaten asla önermem kimseye. Yine yapmanız gereken bir başka şey de Hollanda'ya daha taşındığınız belli olur olmaz ev bulma sürecine mutlaka bence başlayın. Çünkü e, iki bin euroya ev kiralayabileceğiniz bir mahallede bile, oraya yakın bir yerde bile siz Airbnb'den bir yer bir aylık tuttuğunuzda sizden beş altı bin euro istiyorlar. Yani o yüzden üç aylık kirayı vereceksem Airbnb evine sadece ev bakmak için bunun çok da bir manası yok. Çok büyük bir para boşa harcanmış. Haliyle de ev bakmaya mutlaka erken başlamanız lazım. Burada maaş tabii ki çok önemli bir kriter. Ee, bazen maaşla ilgili problemler de oluyor. Atıyorum kişi kalifiye göçmen olarak gelmiş ama otuz yaş altı. Yani işte üç bin beş yüz euro gibi olan brütle gelmiş. Bunun zaten net ediyor üç bin euro. Ee, bir de atıyorum evli, çocuğu var vesaire. iki bin beş yüz euroluk eve teklif gönderiyor ya da almak istiyor, kiralamak istiyor. Yani diyor ki ben iki bin beş yüz euro kira vereceğim. Ee, sonra da atıyorum işte eşim işe girecek. Ya da işte Türkiye'den de şöyle bir gelirim var, geçinirim. Ya da diyor ki artık ev bulmam gerekiyor. Bir süre sıkışsam da idare edeceğim bilmem ne. Şimdi bunlar e, evin asıl sahibinde genellikle bir karşılığı olmayan şeyler. Çünkü onun baktığı yerde sizin maaşınız ve kiranız arasındaki e, fark çok az. Haliyle siz bu kirayı uzun süre sağlıklı bir şekilde, düzenli bir şekilde ödeyemezsiniz diyor. Evi size vermiyor. Haliyle de burada e, maaşınıza göre yüksek kiralık evlere bakıyorsanız bunu yan dokümanlarla mutlaka desteklemeniz lazım. Yani diyelim ki maaşınız üç bin euro, iki bin beş yüz euroluk kiralık ev kiralamak istiyorsunuz. Zaten bunun matematiği yok. Bunu ödeyebileceğinizi düşünmenizin başka bir nedeni olabilir. Dersiniz ki benim Türkiye'de işte kira gelirim var. İşte bunun dışında Türkiye'de de bir firmam var. Ayda şu kadar kazanıyor. Bunların hepsinin sunulması lazım. Çünkü öbür türlü bunun bir anlamı yok yani bakan kişi tarafından ve bunların hepsinin kanıtlarının olması lazım.
Ee, yine eğer girişimciyseniz, yani burada gösterebileceğiniz bir maaşınız yoksa minimum üç aylık bordroları göstermenizi istiyoruz. üç aylık e, firmanızı işlettiğinize dair ve gelir e, beyannamelerinizi, firmanın e, kestiği ve ona kesilen faturalarla ilgili kanıtları sunmanızı isteyeceğiz. Ki e, oradaki ev sahibi bu kirayı sizin düzenli olarak ve sürekli ödeyebileceğinize inansın. Bunlar olmazsa zaten evleri vermeye genellikle istekli olmuyorlar. Burada hani piyasa çok sıkışık olduğu için ev sahipleri tamamen seçen konumda. Haliyle de sizin ev sahibini ikna etmeniz, en yüksek parayı vermeniz, en iyi işte teklifi sunmanız vesaire bekleniyor. Burada o yüzden çok seçiciler. Maaşı beğenmezse direkt hayır diyebilir. Çünkü büyük ihtimalle elinde zaten onlarca aday var. Burada tabii şey de çok önemli. Yani hız çok önemli bana kalırsa. Hatta bütün bu söylediklerimden daha önemli olabilir hız. Yani evleri sürekli takip edeceksiniz. Hızlı mail atacaksınız. Mailinize dönmedim bir saat arayacaksınız. Taciz edeceksiniz o randevuyu alabilmek için. O randevuya gideceksiniz. Öyle bana altıda göster, cumartesi göreyim, haftaya göreyim. Bunları hayatta tolere etmezler. Çünkü zaten çok başvuran var. Seçen onlar, siz değilsiniz. Haliyle hani işinizden, işte zamanınızdan neyse onu ayırıp gideceksiniz. O evi göreceksiniz. Hemen teklifinizi vereceksiniz. Yani burada Ee, siz işi kovalayacak olansınız. Yoksa hani mail attım dönmedi, demek ki müsait değilmiş, böyle falan olmaz yani. Hani <laughs> arayacaksınız, taciz edeceksiniz. Ben mail attım görmediniz mi, randevu istiyorum şu saatte. Gelebilir misin diyecek, atıyorum yarın gelirim diyeceksiniz. Yani hani <laughs> o şekilde bütün bunların takip edilmesi gerekiyor. Kolay olmadığının farkındayım ama şey gibi bakmak lazım bence. Hani bu işi böyle mıy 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 yaparsanız belki bir ay sürecek, üç ay sürecek. Ne kadar yoğun ve sıkı yaparsanız o kadar hızlı bitecek. O yüzden belki sadece on beş gününüzü buna ayıracaksınız ama on beş günün sonunda eviniz olacak, gidip oturacaksınız. Böyle bakmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak da yine ev bulmak konusunda size yardımcı olabilecek başka bir şey de emlakçı konusu. Emlakçılar para <laughs> istiyor. O yüzden hani bu en son seçeneğiniz olabilir ya da hiç düşünmeyebilirsiniz, tamamen size bağlı. Ama Hollanda'da emlakçılar iki yönlü çalışır. Yani evin emlakçısı olabilir. Bu emlakçı evin en iyi adaya, en yüksek paraya kiralanması ya da satılması için çalışır. Evi gezdirir, gösterir, anlatır, teklifleri alır, toparlar bilmem ne. Bir de sizin kendiniz için tutabileceğiniz bir emlakçı var. Bunlar aynı kişiler bu arada ama hani aynı ev için tabii iki taraflı olamaz. Bir emlakçıya gidip benim için çalış da diyebilirsiniz. Burada da emlakçı sizin için uygun olabilecek evleri aramaktan, bulmaktan, onlara uygun teklifler vermekten sorumlu olmuş oluyor. Bu çok yardımcı olan bir süreç çünkü ne kadar hani her şey çok adil, çok eşit falan deseler de tabii ki emlakçılar arasında da ciddi bir tanıdıklık olduğu için kendileri evleri aslında hiç piyasaya çıkmadan ayarlayabiliyor size. Ee, ve tabii ki şey kısmının da bu teklif süreçlerinde ne kadar adil işlediğini bilemiyoruz. Bunlar genellikle kapalı işleyen sistemler olduğu için. Yani diyelim ki ben e, emlakçıyla çalışmıyorum. Şahsım olarak, Kardi N L olarak bin iki yüz euroluk teklif verdim. Emlakçıyla çalışan biri bin iki yüz euroluk teklif verdi. Aradaki tek fark emlakçı ama onu seçiyor. Neden? İşte çünkü tanıdık. Ya da bazen o belki daha az teklif verdiğinde bile onu seçiyor.
Çünkü tanıdık. Belki ev sahibine benim teklifim hiç gitmiyor bile. Çünkü arada başka bir tanıdığı var ve onu öne çıkarmaya çalışıyor. Yani bunların hepsi mümkün. Hani bunları sürekli yapıyorlardır, bunlar hep oluyor anlamında söylemiyorum ama buradaki sistem hiç şeffaf olmadığı için bunların hepsi mümkün. İsteyen yapar. Haliyle de hani burada şey önemli bizim için. E, emlakçıyla çalışmayacaksak e, ev sahibine tabii ki teklifimizin iletildiği, iyi olduğu falan gibi konularda tamamen bir güven duymamız gerekiyor. Yani bunları kontrol edemiyoruz aslında. Bu da kendi başına bir risk. Emlakçıyla çalışanlar genellikle birazcık tanıdıklıkla aslında ev bulmuş oluyor. Emlakçıya işin sonunda para ödüyorlar tabii ki. Emlakçılar da genellikle bir kira bunun için ücret talep ederler. Ee, burada şeyi de söyleyeyim. Normalde siz bir eve gittiğinizde işte Türkiye'deki gibi düşünün. Emlakçı var, evi size gezdiriyor bilmem ne falan diye oradaki o emlakçının parasını siz zaten ödemezsiniz Hollanda'da. Çünkü sistem diyor ki o emlakçı senin için çalışmıyor. O emlakçı ev sahibinin daha iyi bir aday bulabilmesi için çalışıyor. Ev sahibinin evini gezdiriyor. Haliyle o emlakçının parasını ev sahibi ödüyor. Siz kendinize emlakçı tutarsanız onun parasını tabii ki siz ödüyor oluyorsunuz. Ee, ben emlakçı tutulmasını özellikle de aileyle, çolukla, çocukla vesaire gelecek insanlara öneririm. Çünkü çok rezil oluyorlar burada. Otellerde, şurada, burada. Ama onun dışında hani ben tekim, arkadaşım var zaten kalırım, evimi kendim ararım diyen biri için bana kalırsa şart değil. Biz de e, ev emlakçıyla çalışmadık. Biz kendimiz tamamen kendi e, çabalarımızla evimizi gelmeden tutmuştuk. Bunun içinde de ama benim tamamen bölgedeki bütün emlakçıları bir Excel yapıp hepsine mail atmam, yani belki yüzlerce emlakçıya mail atmamın tabii ki payı var. Yani buradaki çalışmamızın ortalama bir insanın yapacağı bir şey olmadığını açıkça söyleyebilirim. Biz o sıralarda tamamen Hollanda'ya göçe odaklı olduğumuz için ben yüzlerce emlakçıya mesaj attım. Belki en fazla beş evi online gördük. Kalanların hepsi zaten ya dönmedi ya direkt red verdi. O beş evden de bir tanesini kiraladık. Ama işin sonunda hani çok büyük bir emek ve çok küçük bir kazanım gibi oldu. Ama hani direkt evimize geldik. Bunun için ekstra bir para harcamadık bilmem ne ama çok zaman harcadık yani. O kadar mail, o kadar işte evin görülmesi, planlanması, telefon görüşmeleri, daha burada olmadığımız için oturma izni soruyorlar, para soruyorlar bilmem ne, hepsinin kanıtlarının oluşturulması ile ilgili süreçler bizden çok zaman aldı tabii ki. Para harcamadık sadece. Evet, videomu şimdiye kadar izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Aşağıda Instagram hesabım ve danışmanlık verdiğim süper P R hesaplarımızı bulabilirsiniz. Onlara da bakarsanız çok mutlu olurum. Şimdi ikinci yarıda kısaca bizi bekleyebilecek olası değişimlerden ve bu piyasanın nereye doğru gittiğinden konuşuyor olacağız. Ee, şimdi ilk olarak e, devlet neler yapmak istiyor bakacak olursak, ilk olarak e, zaten bu ev alım satımları ile ilgili olan vergileri sürekli arttırıyorlar ve şunu getirmeye çalışıyorlar işin özünde. E, Hollanda'da oturacağınız evi almak mantıklı olsun ama gelir elde etmek için ev almak ve kiraya vermek mantıksız olsun istiyorlar. Bunun için çabalıyorlar. Bunun dışında sosyal konut sayısını arttırıyorlar ama bu bizi etkileyecek bir şey değil. Biz çünkü buraya da vizeye tabi olduğumuz için bizim zaten sosyal konut gibi şeylerden yararlanmamız mümkün değil.
E, çünkü geçinebileceğimizi vaat ederek geliyoruz en başına zaten. Ee, bunun dışında yine kiralık e, evlerdeki artışlarla ilgili çeşitli limitler koyup burayı daha sürdürülebilir kılmaya çalışıyorlar. Bu e, teklif, işte emlakçı tekliflerin görülmesi falan gibi şeylerde daha şeffaf politikalar göstermeye çalışıyorlar sözde. Ama hani uygulamada henüz yapılmış resmi bir şey bu konuda yok. Çünkü şunu biliyoruz, dediğim gibi tamamen kapalı sistem şu an çalıştığı için benim teklifimi ev sahibi görmeme ihtimali var mı? Var. Benim teklifimi ev sahibinin sadece ben Türk'üm diye reddetme ihtimali var mı? Var. Ev sahibinin bir teklifi sadece o kişi mülteci diye reddetme ihtimali var mı? Var. Ev sahibinin başka bir teklifi sadece o teklifi veren kişiyi tanıyor diye kabul etme ihtimali var mı? Var. Yani bütün bunlar imkanlıyken de sistemi kontrol etmek zaten çok düşük bir oranda olabilecek bir şey. Yani sistemi kontrol etmek imkansız zaten. Haliyle de amacımız çok denemek ve bir yerde bunun kırılacağına inanmak olması lazım. Çünkü sistem çok kapalı gerçekten. Evet, yine bizi gelecekte bekleyen başka bir şey de aslında dolaylı etkiler. Şimdi Hollanda'ya gelen mülteci sayısı zaten azalıyor. E, yabancı öğrencilerle ilgili İngilizce programları e, yavaş yavaş azalttıkları için ya da en azından yeni İngilizce program açmadıkları için yabancı öğrenciler azalacak. E, haliyle de burada aslında birazcık şey de bir yaklaşım var. Hani e, baskı zaten kendi kendine azalacak gibi bir yaklaşım da var. E, bunun dışında e, inşa ile ilgili de yaptıkları çeşitli desteklemeler var. Şimdiye kadar çok bir yere varamadı bu desteklemeler. E, Hollanda hala inşaada, yani yeni yapı yapmakta oldukça yavaş bir ülke. Bunların da zamanla belki birazcık daha iyiye gitmesiyle sorun biraz kendi kendine çözüleceğini de bekliyorlar. Ama tabii ki bu biraz zaman alacak bir şey. Yani bugünden yarına bir anda çözülecek bir sorun yok ortada. Çok daha yapısal bir şey var. Ama yani mülteci sayısının kendi başına yüzde yirminin üzerinde azaldığını biliyoruz. Yeni katı mülteci politikaların geldiğini biliyoruz. Göçmenler, A B içi gelenler falan gibi konularda da hep belli limitler ve belli şeyler tutturulmaya çalışıldığı için sonuçta yeni hükümetin politikası daha katı olduğu için işin sonunda oradaki o kiralık eve olan talep illaki azalacak. Çünkü kiralık evde genel olarak zaten öğrenciler ve yeni gelenler oturuyor işin sonunda. Çünkü Hollanda'daki yerleşik halkın zaten evi var. Haliyle de bu dışarıdan gelenin yarattığı bir talep e, ya da öğrencinin ve bu talebi karşılayamıyor. Evet. Güncel sistem. Bunun içinde çok yoğun gelen işte mültecinin, çok yoğun gelen kalifiye göçmenin vesaire de payı var. E, ama sonuçta bunların etkisi zaten azalıyorsa buradaki o sıkışıklık zaten dolaylı olarak azalacaktır gibi bakıyorlar ki böyle olacak işin sonunda. Çünkü burada zaten buna doğru giden bir siyasi atmosfer olduğu çok açık. Bu nedenle de yani ev sorunu, sorunun çok çok daha da kötüye gitme ihtimali bana kalırsa yok. Çünkü etki azalıyor. Hani Hollanda bir çözüm bulamasa bile etki azalıyor. Çözüm bulmak için yaptıkları çabalar çok cılız çabalar. E, sürece çok katkı vermeyen çabalar. E, ama işin sonunda etki azaldığı için yine de buradaki yoğunluk en azından artmıyor diye söyleyebilirim. Şimdiye kadar gelip de bu arada ev bulamayan da hiç kimse olmadı. Yani hani <laughs> sürünseler de eninde sonunda buluyorlar. Ama zor oluyor. O nedenle de hani birazcık erken başlamak ve bu söylediğim şeylere dikkat etmek bence önemli. Aşağıya bahsettiğim bütün web sitelerini zaten koydum. Oradan hem mahallelere hem evlere, ilanlara bakabilirsiniz tabii ki de.
Ee, benim tanıdığım da bazı emlakçılar, işte bazı bölgelerde hizmet veren kişiler var. Onlardan da destek alabilirim. Bana sorarsanız ben sizi yönlendirebilirim. E, haliyle de hani eğer emlakçı boyutunda çalışmak isterseniz zaten çok alternatifiniz var. Kendim yapacağım derseniz de hem bunlara dikkat etmeniz hem de hızlı davranmanız gerekiyor diye düşünüyorum. E, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.